Tuttum.
Söyle. bir, iki, üç, yedi.
Sekiz.
Ha olmadı. sekiz. Kaç yaşındasın? sekiz.
Bizim Selman çok yapıyordu onu, hatırlıyor musun Talha?
Hatırlıyorum hatırlıyorum.
<laughs>
Kaça gidiyorsun? sekiz.
Kırdın kırdın.
He, onu da yapıyordu sonradan, doğru.
Nereye iniyor?
Biri buraya
Köye gidelim desek.
Atladım.
döndü.
Bu sefer diyecek ki ben P U B G oynayacağım.
Oraya ben iniyorum dedim.
Ben işaret koyduydum.
Hayır, Kerem abi iniyor.
Yarın gündüz yapalım.
Bir dakika.
Yarın gündüz
Burada biri var. Evet, tam önümde.
geliyorum. Zırh buldum. Araba aldı biri. Üst katta güzel.
Allah belanı ya. Çok güzel yere çıkmıştım ya.
Şu an göremiyorum adamı. Üst katta nerede bilmiyorum.
Dur dur, ben aynı şeyi bir daha yapabilirsem yapacağım. Onu darlarım oradan.
Hı. Düştü.
Ulan bak, tam şu cama çıktıydım böyle.
<laughs> Merhaba Kerem abi ya. O geziyor.
Kerem abimin klasik şeyi, savaşma gel.
Kerem abi hayır bak yanlışın var. Namlucu frenini gözümün önünden sen mi aldın lan? <laughs>
Mesela şu an gittiği yerde de adamlar var. Ama hiç umurunda değil.
Yalan.
Ha, yalan.
Yalan.
Vallahi de yalan.
Tamam o.
Tamam. Tamam tamam.
Billahi de yalan.
Tamam tamam tamam.
Tamam. Alırım yavrum. Onu da alırım.
Cam kırdı biri.
Ya bak, biz sana boşuna demedik yanında adam var diye.
Yalan Talha yalan. Cam kırmadı kimse.
Yalan, doğru, pardon pardon. Burada birini mi gördüm lan ben?
Ben de şu binada gördüm sanki ama.
Yaklaş.
<clears throat> Teknoloji ne kadar gelişti.
Nerede adamlar?
O işaretim dedi şu tepede biri var.
Tamam.
Hala senin ilerinde de adam var.
Ben düştüm.
Gizem düştü mü?
Ben bunu izledim ya. Arkadaş Netflix'te de izlemediğim şey yok.
Biri şunda.
Yakında bana sıkıyor.
Dursun çubuğunu isteyen falan.
Tamam bay. Birini bay.
Öldü biri.
Tamam, ben, benim şuradaki öl şey oldu.
Biri de öldü.
Bay dedim onu. O da öldü.
Tamam, ikisi tim. Oğlum. Yalnız var ya. Q B U ve yere yatılmış hali üstüne namlu ucu sık freni takınca tamam.
Oo, mükemmeldir. Şu üstümüzde vardı birileri.
Var var o şeyde var.
Evlerin orada.
Çatışıyorlar. Şu yukarıda da çatışıyorlar.
Aa, yukarıya tamam, arkaladım onları. Buradalar. Ama arabayı bıraktı, devam ediyor.
Tamam.
Şuraya geçti.
Arabalı gitti. Ha, öte, arabada adam var oğlum.
Tamam, kill çaldım. Kill çaldım.
Adam arabadaydı bak şurada. yedi bir.
Aa! Burada bak birileri vardı.
Bak buraya bir yere seviye üç yelek düşecek ha. Görev yaptıydım. Tepeden sıkıyorlar. Yok tepeden değil.
Şuradan sıkıyor.
Ha gördüm.
Nasıl vurmadı o ya?
Bir daha göstersene kafanı.
Vuramadın işte. Kolsuz.
Bir daha göster kendini.
Ya Zafer daha kaç kere gösterecek be.
Şşş.
<laughs> Çaktırma. <laughs>
Vasili Zaitsev.
Adam nerede?
Ne olur bir daha göster ya.
Adam nerede?
İşaretli abi.
Senin işaretinden.
O mavide.
Benim işaretimde.
Ben buraya sızma yaptım yalnız.
Burada bayağı katliam olmuş. Belirteyim. Aa, sağımda biri.
Sağında biz varız lan.
Aa,
Şunun içinde galiba.
Minecraft. Ah.
Sağda koşuyor.
Şu ağacın orada.
Nerede var? Baygın var. Tamam, baygın biri orada.
Tamam güzel. Bana beni blokluyorsunuz.
Biri şunda. Ay arkadaş ya. Mermim bitti.
Oo, önümde adam var.
Kerem abi bana gel. Bırak orayı Kerem abi, bana gel.
Talha'yı kaldırın.
Ben kaldırıyorum.
O zaman şeyi koruyun. Ve Gizem'i koruyun. Ben arkanızdan da biri geliyordu onu.
Ve
Ee?
Öldüm.
Arkadan da biri geliyor. Önümüzde mi adam var?
Burada da bir baygın vardı ya.
Mavi alan attım oraya.
Burada.
Bakkal amca, bakkal amca.
Öldüler. Arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor.
Kerem abi.
Gel gel.
Dediğim yerden geliyor.
Kerem abi bir...
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ya abi beni mahvettin
Ha Talha.
Seni mi kaldırayım, onları mı bekleyeyim?
ya.
Kaldır, diğerleri baksın.
Geliyor geliyor deyince.
Nereden geliyor?
Sercan da askerde diyecek.
Girişten, bak şurada işaretimden girecek, gelecek şimdi. Sisten çıkacak. Bu merdivenden bakın. Tamam.
Bakıyorum da görmüyorum kimseyi.
Tamam, kurtardım ben, çıktım.
Benim canım yokmuş.
Sercan canın yok.
Bir saniye Raşit. Arkamızdaydı adam. Beni şuradan vurdu.
Dışarıda hemen.
Gördüm.
Şurada.
Öldü.
Tamam, çok güzel.
Tamam, geçti.
Gitti adam.
Önümüzdeki o solda.
Allah belanı nasıl vurdu beni öyle tak diye ya. Abi siz önce siz abi. Kerem abi. Kerem abi kaç tane kitim vardı?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Var mıydı?
dokuz yüz yetmiş sekiz. Hala arkaya doğru kaç.
Tamam öyle yapayım.
Beşe iki. Hadi bakalım win gelir mi?
Sisim, sisim bitti. yediye üç ikiye. Tamam koş Tala, koş Tala. İki kişi baygın, koş.
Geldim.
Zafer tam senlik yara. Yılanlar.
Öldü biri daha. ikiye iki kaldık Tala.
Sol.
Kaskım yok kaskım.
Adam solumuzda tankın arkasında.
Tam bomba atıyorum.
Biraz daha sağa açıldı.
Sağa mı sola mı?
Sağa sağa. Benim sağıma.
Tam şu ağaca gideceğim.
Tankın arkasına doğru atmaya at, çalıştı aracı.
Ağacı çok
Kaya varmış orada.
sis attı.
Onun önce elektrik tabancası atayım mı?
Sis attı. Düştü biri, koş bas. Puşla puşla düştü. Önümde önümde önümde. Öldüm be. Çok az. Ha!
Ah!
İşte bu be. <laughs>